Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Avrupa'da aşırı sıcak alarmı, ölü sayısı bini geçti. İspanya, Portekiz ve Fransa'da kırk derece üstü sıcaklıklar sebebiyle orman yangınları devam ediyor. Portekiz'in Pinhao kentinde Perşembe günü kırk yedi derece sıcaklık kaydedilirken, Fransa'nın güney kesimlerinde sıcaklıkların kırk dereceye kadar çıkacağı ifade edildi. İngiltere bugün ülke tarihinin en sıcak gününü yaşamaya hazırlanıyor. Sıcaklığın gün içinde kırk bir dereceyi bulması bekleniyor. Meteoroloji Müdürlüğü, pazartesi ve salı günleri aşırı sıcaklıklar görüleceği uyarısında bulundu. Sıcak hava dalgasının başkent Londra'dan kuzeyde York ve Manchester'a dek tüm İngiltere'de hissedilmesi söz konusu. İngiltere'de tarihin en yüksek sıcaklığı iki bin on dokuz yılında Cambridge kentinde kaydedilmişti. Sıcaklık otuz sekiz virgül yedi dereceyi görmüştü. Sıcak hava dalgasının Galler bölgesinde ve İskoçya'nın bazı kesimlerinde de etkili olması bekleniyor. Ülkede sıcak hava dalgasının çarşamba gününden itibaren düşmesi bekleniyor. Bir yandan ülkeyi saran bunaltıcı hava, bir yandan da orman yangınlarıyla mücadele eden Fransa, bu hafta sıcak hava dalgasının zirvesine hazırlanıyor. Ülkenin bazı bölgelerinde hava sıcaklığının kırk iki dereceye geçmesi bekleniyor. İtfaiye yetkilileri Gironde'de salı gününden beri devam eden yangınların şiddetli rüzgarlar nedeniyle on üç bin hektar alanı tahrip ettiğini ve on altı bin iki yüz tatilciyi tahliye etmeye zorladığını açıkladı. Gironde dahil olmak üzere Fransa'daki on beş bölgenin itfaiyesi alarm durumuna geçti. Fransa'dan hava tahmincisi Francisco Arond, A F P'ye yaptığı açıklamada güneybatıdaki bazı bölgelerde bir sıcaklık kıyameti yaşanacak dedi. Fransa gibi orman yangınlarıyla mücadele eden diğer iki Avrupa ülkesi İspanya ve Portekiz'de şimdiye kadar bin yirmi yedi kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. kırk dereceyi aşan sıcaklıklar nedeniyle ölü sayısının artmasından endişe eden sağlık yetkilileri, insanların zorunlu olmadıkları sürece dışarı çıkmamasını istedi. Fransa, Portekiz, Yunanistan ve Hırvatistan'da orman yangınları devam ederken, meteoroloji uzmanları sıcak hava dalgasının gelecek haftada devam edeceğini, Almanya ve Belçika gibi diğer Avrupa ülkelerine de etkisi altına alacağını duyurdu. Sıcak hava dalgasının çarşamba gününden itibaren Türkiye'de de etkisini hissettirmesi bekleniyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.